Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir videoda daha beraberiz.
Bir dakika.
Bugün ağaç toplama oynuyoruz. Aa, müzik.
Müziksiz olmaz.
Neyse.
Müzik.
Müzikli, müzikli. Abi şu müziği kapat. Sevmiyorum ben, sevmiyorum. Müzik istemiyorum videomda.
Olsun, çok güzel.
Müzik, müzik. Belki çocuklar sevmiyor. Belki o minikler sevmiyor. Gitmem gerek.
Var ya Bartular.
Götüm mü dedi o?
Hayır. Sen de geçen girdiğimde dedi. Burasını kısalım.
Niye? Ah, bir şey hatırladım. Abi biz e, abi arkadaşlar biz bu seride şey olacağız, böyle düşman olacağız.
Dur, Adana merkez açayım mı? Aynen.
Ya açsana ya şeyi.
Evet.
Dur.
Burada bu, bunlar da düşman olacak. Biz ikimiz böyle şey yapacağız. Mesela düşman olacağız. İkimiz aynı evi yapmayacağız.
Allahu Ekber. Belanı.
Düşmanız demiştim. Ama konuşacağız tabi. Ama bir şeyler de atabiliriz bazen.
Tamam.
Düşman olmayalım da şey yapak mı? Böyle ayrı evlerde yaşayalım o.
Al. Allah belanı ya.
Ne oldu? Sen söyleme.
<laughs>
<laughs> Zevki kaçı.
Oğlum bugün, oğlum bugün serviste çok komik bir şey oldu ya.
Ne oldu?
Sen de geleydin, koptuk valla.
Ne oldu ya?
Aa boğazım. Boğazım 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 çok acıdı.
Ne oluyor lan bu?
Kirli.
<laughs>
Allah belanı, burada da varmış.
Ay ben çakıl toplayacağım.
Ben buradan ben de ben de ağaç keseceğim. Dur, balta yapayım mı sana?
Abi tuvalete gideceğim şimdi ya. Ne? Ne?
Tuvalete gideceğim ben.
on beş metre derinliği bul. Hayır, orayı kırma.
Gel sana balta yaptım. Neredesin?
Hmm, evimin köründeyim.
Konya yolundayım. Neredesin aşkım? Konya yolundayım.
Yanındayım. Neredesin aşkım? Ebenin amındayım. Buna alem güzel oluyor. Ebenin Neredesin aşkım? E ben namındayım. Neredesin aşkım? E ben namındayım.
Sen söyleme.
Neredesin aşkım? Konya
Ha gördüm senin şeyi.
yolundayım. Çakıl topluyorum. Çakıl iyidir. Yol yapacağız çünkü onlarla evimiz.
Al balta.
Ha balta. Ha. Aa, dabbecin gördüm.
Hele hele hele.
Hele hele hele. Evet arkadaşlar, ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Ayıp oluyor ama.
Bir de kapalı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Üçüncü kez söyledim.
Devam. <laughs>
Dört oldu. Abi ya eski günleri hatırlıyorum da ne güzel parkur yapardık. Hadi bitti hatırlıyor musun?
Bitti.
Ya, çok güzeldi.
Lan.
Abi birbirimizi o suya atıyorduk, çok eğlenceliydi.
<laughs>
Sen küstüydün bana. <laughs>
Orada beni bir düşürdün. Ananı sikem dedim. Götüne bok dedim. Allah belanı bok et dedim.
Oğlum ben e, yirmi iki tane...
<laughs> Hadi madene gidelim.
Oğlum daha dur la, evi yapmadık. Evi yapalım. Bu birkaç bölüm olacak arkadaşlar.
Birkaç mı? Çok bölüm olacak. Böyle hmm, neydi?
Aynen. Burak Oyunlar gibi yirmi, yirmi sekiz otuz falan olabilir yani.
Ee, hatta hayır hayır. Şey Survivor serisine başladı ya yeni. Yepyeni böyle iki bin on beş.
Ne? Kim?
Ee, neydi onun adı ya? Heh. Ee, oyun portal böyle şey Survivor sesini.
Ha. Aa, ben onlarla Survivor...
Hatta biliyor musun o elli sekiz, elli yedi, altmış yedi bölüm yaptı. Ben de öyle yapacağım arkadaşlar. Elmas set elmas set yapmadan biz o oyunu bitirmeyeceğiz. Ölsek de ölsek de yine bu seri devam edecek arkadaşlar.
Aynen ama bazen kendimiz birbirimize vuracağız yani, hep dost davranmayacağız.
Davranacağız. İçerideki sesler yüzünden özür dilerim.
Bazenleri ama hep değil.
Bazen o bana mesela elmaslarımı aldı. <laughs> Dırırın, dırırın.
Darara, nara.
Abi ya tuzaklı teş nasıl yapılıyor? Teş.
Şey, evet, tuzaklı ter e, bilmiyorum. Tuzaklı ter diye bir şey duymadım. Ya da tuz.
Chest dedim ben. Tuzak. Aa inek buldum. İnek kardeş ne yapıyorsun? Abi seni kaybettim. Oha inek tırmanıyor. Uçuyor inek. Oha inek.
<laughs> Tövbe tövbe yarabbim.
<laughs>
Tepesini gördüm buradan. Sen neredesin? Ha, adını gördüm, dur. Ben ben elli bir tane odun kastım.
Neredesin?
elli bir tane odun kastın. Ne ara kastın ya?
Odun çevirmedim daha.
Oha.
elli üç, elli dört, elli beş odun şeyim kırıldı.
Ee, abi şekil bir ev yapmıyorum. Böyle küçük küçük. Ben
Ben herkes kendi evini yapsın abi.
evet, evet, herkes kendi. Bu bölüm evimizi yapacağız. Diğer bölüm ee, maden, aynen madene inmemiz lazım.
Madene eşyaları falan yaparız.
Çok önemli bir şey. Abi çakıl görürsen çakıl.
elli dokuz,
Aa, koyun buldum. Ben çok varlıyım ya.
altmış,
Abi tam altmış dört yapmayacaksın değil mi?
altmış bir evet yapacağım.
Sonra da bana verdin. <laughs>
altmış iki,
Ben de sana kırk dört taneyi veririm. Abi bana balta yapar mısın?
altmış üç yaptım, verdim ya.
Oha, pembe koyun. <laughs>
Nerede?
Arkadaşlar pembe koyun. <laughs> Pembe koyun. Pembe pembe koyun.
Abi baksana bir.
Abi of, çabuk gel. Çabuk çabuk.
Nerede?
Bilmiyorum. Keseyim mi? Keseyim mi lan?
Hayır. Sen bir kere.
Pembe koyun. Minecraft'ta bir ilk vuruyorum.
Hayır.
<laughs>
Aa dur, elma gördüm, alayım.
Bana neden vermiyor? Ben çok açım. Hatta ben e, ben neden difficulty'yi açmıyorum? Oh, normal. Hadi gel çabuk. Gel. Ana domuzmuş. Şaka yaptım.
Bakayım. Ama gerçekten pembe koyun. Oğlum nerede?
Galiba ilk bulan biziz arkadaşlar. Minecraft P'de domuz bulan çocuk.
<laughs> Domuz.
<laughs> Domuz, domuz diyorum.
Domuz. Domuz.
Pembe koyun bulan domuz. Domuz neden domuz diyorum?
Domuz, domuz.
Aa, kaybettim. Kim daha çok gücüm.
Bu yüzden.
Gel.
Ya oğlum neredesin? Kaybettim seni ya.
Abi o gölet bizim ilk doğduğumuz gölete gel. Onun karşısındayım.
Bakalım.
Ha, kaybetmeyeceğim. Abi akşam oluyor.
Abi küçük koyun var, görüyor musun orada?
Ee, ben hiçbir şey. Ah.
Mini koyun var, görüyor musun?
Abi ben şuradan difficulty'yi kapatacağım çünkü akşam oluyor. Gel gel.
Neredesin oğlum?
Yer misin? Yer misin?
Ne?
Gel lan. Ben bunu keseceğim ya.
Ha, kesme.
Hiç.
Oğlum pembe koyun şanslıdır.
Kendini keseceğim.
O koyun senden, senden bile şanslı.
Abi gel. Durun arkadaşlar, Efe'yi yanıma çağırıp hemen geliyorum.
Ne?
Evet arkadaşlar, Efe yanıma geldi. Buldu beni iki saat sonra.
Arkadaşlar gelin bakın. Gelin bakın. Pembe koyun. İnanmıyorsan. Yani gelin bakın diyorum. Kerem gel göster. O yemek yiyor. Helal lan, ye bro, ye bro.
Neredesin lan?
Arkandayım.
hadi. İttir lan, buraya getir.
Evet. Pembe koyun değil mi? Gördüm. Gördüğünüz üzere arkadaş. La ittirilmiyor.
İttirirsin.
Koçsun.
Abi hepsini çevirmeyecektim. Ben böyle şekil şekilli şukullu evler yapacaktım.
Şekilli şukullu.
Şekilli şekilli şukullu.
Oraya niye yün koydun? Beyinsiz misin sen?
<laughs> Kır onu.
Ben niye kırıyorum? Sen kır. Hadi kırayım. Bebeksin diye.
Abi kaçıyor.
Hadi acıdım lan sana.
<laughs> Vurma lan.
Kaçma lan. Bak ben bu koyuna vururum. Ayar oldum. Al sana tohum vereyim, tohumu ye.
<laughs>
Tohum yersene. Ya gerizekalı bana veriyor. Sen ye ya, sen ye.
Abi onu öyle ittirmeyeceksin işte, gel. Bak nasıl yapacağım biliyor musun?
Git hadi, git hadi, git hadi.
<laughs> Aynen öyle.
Öyle yapıyorum zaten, beyinsiz.
<laughs> Dur dur. Du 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 du. Ben kaç. Abi. Aa, sen, sen şuradaki çakılları topla. <laughs> Koyun da düştü.
Abi Allah.
Aha bak koyun burada dursun, tamam mı? Kaçamaz buradan. Tamam.
Tamam.
Ben sana yardım ediyorum, hadi gel.
Sömestr tatilinde koparız oğlum ya. Ben kopacağım sömestr tatili.
Öğretmen bize ödev vermeyecekmiş. Öyle söz verdi.
Vallahi mı? Oğlum bizim aslında bugün ödevimiz yok var ya.
Evet. Vallahi mı?
Evet. Bazı günler. Oğlum.
Koyuncuk geliyor.
Çarşamba günü bak. Ay yok, e, cuma. Gerçi ben cumartesi günü doluyum bak.
Neden?
Şey saat dokuzdan e, on bire kadar ne
Abi ben sana wool atayım. Woolly. Wool.
var ki bir tane.
Wool. Sende var değil mi? Ben onu buldum işte.
Hı.
Pembe koyun orada duruyor, tamam mı?
Dur şunu şuraya bir buradan bakarız.
<laughs> Çocuk.
Sana böyle güzelce alan oldu, tamam.
Lan.
Hadi bebekçik hadi.
Ee, biz e, bu saçma bölüm
Onu çıkıyor lan. Bu çıkar bak.
<laughs> çıkarsa döverim. Öldürelim.
Şu, şunu şuraya koy.
<laughs> Oğlum bu çıkmak üzere.
He, bok çıkar. Oğlum çıkacak bu. Git lan.
<laughs>
Bak bir daha buraya gelirse vururum.
Bug oldu şu an bende.
Ya düş.
<laughs> Abi başka yerden çık. T P ol.
Aa bak. T P Batu sıfır beş.
Batu sıfır beş. Ne yapıyorsun lan? Oradan çıkma. Orada boyuncuk var.
Tecavüz ediyorum koyuna.
Oha ne, nereye girdin lan?
Tecavüz. Tecavüzün anlamını biliyor musun? Ha?
Oğlum neredesin?
Beyinsiz.
Ha, ben de burada kaldım.
Çekilsene.
Neredesin?
Ah! Çıkamadım. İmdat.
Ee, Aa, sen çıkıyor musun?
İmdat. Açık.
He, çabuk kapa.
Tam gıpadım. Gıpadam.
<laughs>
Şurada şunu. Bana bir tane odun geldi.
Evet arkadaşlar, bu bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim hemen.
Görüşürüz.
Bye. Sen yap, sen yap.
Bye bye.
Dı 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 dı.